Sizin bana bir borcunuz var. Yani ödeviniz. Hocam ödevle borcun ne ilişkisi var derseniz, ödev kelimesi sizin bildiğiniz gibi isim köklü falan değildir. Ödev kelimesi ödemekten gelir. O halde ödevlerinizi yapıyor musunuz? Bir program hazırladık toplulukta. Durumlar ne? Uyuyanlar varsa uyandırayım. Çalışmaya çok sıkı bir şekilde devam etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben sizin için burada sımsıkı çalışıyorsam ve şu örnekleri hazırladıysam ödevinizi lütfen ödeyiniz. Unutmayın, ÖSYM sorar, ödev kelimesi isim kök değil, fiil köktür. Dikkat. Evet, şimdi bu derste biraz daha böyle enteresan örnekleri konuşacağız. İsim kökünde de bunu yapmıştık biliyorsunuz. Bu o dersin ikinci bölümü ve can alıcı noktaları. Lütfen not alınız. Ödev kelimesini pek çok öğrencim ödev yani şu şekilde isim kök olarak alıyor. Bu şekilde alırsanız sorunuz kesinlikle yanlış çıkacak. Çünkü bunu ölçecek. Ödev kelimesi ödemekten gelir. Yani fiil köktür. Sonra ödevden artık onun fiilden isim yapımı olduğunu anlarsınız arkadaşlar. Konu kelimesi. Bu da mı isim kök hocam? Yok. Bu da fiil kök. Sorar bak, dikkat et. Konu kelimesi konmaktan gelir. Anlattığın bir şeye konuyorsun. Konu komşu deriz ya da konu mankeni deriz değil mi? İşte kelimenin kökü kondur. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Kelimenin kökü isim kök falan değildir. Görev kelimesi. Siz bir şey vazife edindiyseniz, bir göreviniz varsa, ki var, bana karşı bir göreviniz var galiba. İşte o görevinizi lütfen görünüz ve dediklerime harfiyen uyunuz. Görevinizi görmeniz gerekir. O zaman görev pek çok öğrencinin sandığı gibi isim kök falan değildir. Görev kelimesi fiilden gelir. Dikkat! Fiil köktür. Sorar. Efsane örnekler çözüyoruz galiba değil mi? Biraz böyle beyinleri yakalım istedik arkadaşlar. Ama şu anda öğrenin, sene sonunda kırkta kırkı gördükten sonra zaten çok rahat edeceksiniz. Peki büyük kelimesi nereden gelir? Bir şeyin büyük olması için büyümeye ihtiyaç var. O halde büyük kelimesinin kökü büyükten gelir. Bitkin düştüm dersiniz. Bitki, bitki kelimesi de oradan geliyordu. Bir önceki derste söylemiştik e, dersin ilk başında. Bitkin kelimesi de bitmekten gelir. Bittim, tükendim dersiniz. O zaman kelimenin kökü yine bitmektir. Yani fiil köküdür. Bozuntuya vermiyor dediği, dediğimizde bir, birinin bozuntuya vermemesi eyleminde bozmaktan gelir. Yani o da fiil köküdür diyorum. Yara kelimesi çok önemli, dikkat. Sizin parmağınız Yara olduğunda onun yarılması gerekir. İşte yara kelimesi de arkadaşlar yarmaktan gelir ve fiil köküdür. Ayrıntı kelimesi. Bir şeyin ayrıntısına inmeniz için onu ayırmanız gerekir. O zaman aslında bu ayırıntıdır. Yani ayırmaktan gelir. Ünlü düşmesi de var, dikkat. Ayırmaktan geldiği için fiil köktür. Sayı kelimesi saymaktan gelir. Bir şeyleri saydığınız anda, tekrar ettiği anda sayılar oluşuyor biliyorsunuz ki. Saymak kelimesi fiil köktür. Dize çok önemli. Yıldızlayınız. Bu yıldızlar sizi yıldız yapacak demiştik. Buna dikkat. Dize kelimesi mısraların yan yana dizilmesiyle oluşur. O halde dize dizmekten gelir ve fiil köktür. Kovaladı. Kedi fareyi kovaladı. Tom Jerry'yi kovaladı. Ya da tam tersi mi? Hatırlarsınız belki o çizgi filmi. Arkadaşlar kovaladı kelimesi kovmaktan gelir. Dikkat, fiil köktür. Anı kelimesi. Başınızdan geçen olayları sürekli anıyorsanız, yani sürekli tekrar ediyorsanız artık bir anı haline gelmiştir. Üzerinden de zaman geçmiştir anıların. O halde anı kelimesi anmaktan gelir. O takdirde fiil köküdür. Uyku kelimesi, dikkat. Öğrenciler aslında çok da zor bir kelime değil ama burada çok fazla yanlış yaptığınızı görüyorum. Özellikle bunu, bunu biz ses düşmelerinde de soruyoruz. Ses düşmelerinde de gör, görmekte bazen zorluk çekebiliyorsunuz. Uyumaktan gelir arkadaşlar uyku. Dikkat ediyorsunuz. Bir eylem olmalı. Sonra o eylem bir isme dönüşüyor. Dolayısıyla hem ünlü düşmesi var. Aynı zamanda uyumaktan gelir fiil köküdür. Çevre. Daha önce de söylemiştim. Bir mini tekrar yapayım istedim. Çevre kelimesi çevirmekten gelir. Çünkü sizin çevreniz etrafınızı çeviren insanlardan oluşur. O halde çevre çevirmekten gelir ve fiil köküdür. Kavşak kelimesi, kavşak yolların kavuştuğu noktalardır. O halde kavşak kavuşmaktan gelir ve fiil köküdür. Umut kelimesi, bir şeyi umut ediyorsanız ummanız gerekir. Dolayısıyla ummaktan gelir. Ummak da fiil köküdür. Ekin, dikkat edin, yıldızlayın bence. Ekin kelimesi arkadaşlar ekmekten gelir. Tarlalara bir şeyler ekiyorsunuz değil mi? İşte o ekinlerin oluşması için önce onu ekmeniz gerekir. O halde ekin ekmekten gelir. Gelin kelimesi. Ama burada evlenecek kızlardan, kadınlardan bahsediyorum gelin derken.
Gelinler sizin evinize başka bir yerden gelmezler mi? Gelirler. O zaman gelin kelimesi gelmekten gelir. Dikkat, yıldızlansın. Taşkın kelimesi. Taşkınların oluşması için bir şeylerin taşmasına ihtiyaç var. Denizler taşıyor mesela, taşkınlar oluşuyor ya da barajlar. O halde taşkın taşmaktan gelir. Yazar kelimesi. Sizin yazar olabilmeniz için bir şeyler yazmanız gerekir. O halde yazar yazmaktan gelir. Şu çok önemli arkadaşlar ve pek çok öğrenci de bunu çok fazla karıştırıyor. Doğa kelimesine gidip isim kök alıyor. Ama doğa kelimesi doğmaktan gelir. Dikkat, yıldızlansın, soru gelme potansiyeli çok yüksek. Doğa kelimesi doğmaktan gelir arkadaşlar. Çeşitli olayların e, insan eliyle ya işte yapılması sayesinde doğa ne yapar? Oluşur. Yani doğar aslına bakarsanız. Dolayısıyla doğa yani tabiat bir şeylerin doğmasıyla oluşur. O yüzden fiil kök. Genellikle öğrenciler, tekrar söylüyorum, isim kök olarak alabilirler. Dikkat ediyorsunuz, siz artık isim kök almıyorsunuz. Bu bir fiil köktür. Yağmur. Yağmur kelimesi yağmaktan gelir. Bunu biliyorsunuzdur zaten ama bir tekrar hatırlatmak istedim. Yağmak fiil köktür. Ardından ne oldu? Fiilden isim yapım eki oldu. Dergi, bu çok önemli. Genelde öğrenciler isim kök olarak alıyorlar arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edin. Dergilerin oluşması için biz bir şeyleri derlemiyor muyuz? Dermek. Bir şeyi de deriyorum, yani bir araya getiriyorum. Dermek, toplamak dersiniz mesela, günlük hayatta da kullanırsınız. Çeşitli yazıları topluyorum, deriyorum ve dergiyi oluşturuyorum. O halde dergi fiil köktür. Tekrar ediyorum ve getirdiğin ekle birlikte artık isimleşmiştir. Ama kökü geldiği yer fiildir. Dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, fiil kök, bu sözcüklerin kökü fiil köküdür dediğimiz ve çok çok önemsediğim kelimeler özellikle arkadaşlar ödev, konu, görev, dergi, bunlar oldukça önemli ve öğrencilerin yine bize genel olarak karıştırdığı ifadeler. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Soru tipi nasıl gelir hocam derseniz soru tipi şöyle geliyor. ÖSYM daha önce çok fazla sordu ve yine sorar. Diyor ki soruda aşağıdaki sözcüklerden hangisi kök türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Bakın sadece bu soruda neye bakacağımı bilirsem çok basit bir şekilde halloluyor zaten. Dört tanesi isim kök oluyor, bir tanesi fiil kök oluyor. Ama bunu yapabilmeniz için de işte bu ek kök tahlillerine hakim olmanız gerekiyor. Kelimelerin nereden geldiğini bilmemiz gerekiyor. Bunları bildikten sonra zaten olay direkt olarak çözülüyor. Kök kısmımız bu kadardı. Bu toplamda üç videodan oluştu biliyorsunuz ki. Öncelikle sözcükte yapı videosunu izlemeniz gerekiyor. Ardından bu iki videoyu izleyip sonra eklere geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü Ee, bu çalışmayı yapmazsak öğrencilerin kafaları karışıyordu. Özellikle ses bilgisi bilginizin çok iyi değilse, tekrar ediyorum, bu videodan önce, yani şu an böyle zorlanıyorsanız, aa hocam burada ünlü düşmesi nerede, işte e, şurada nerede, ya da e, bir önceki derste biliyorsunuz ki bu sözcüklerin kökü isim köküdür dedik. Onlar nerede e, düşmeler, ünsüz düşmeleri diyorsanız mutlaka sözcükte yapıdan bir öncesi noktalamaydı, bir öncesi sesti. Sesi bitirin, ondan sonra bu derse geçin. Çünkü benim söylediğim sıralamaya göre çalışmazsanız biraz kafanız karışabilecektir. Bir de bazen arkadaşlarımız şey diyor, hocam işte sıralama çok karışık vesaire. Sıralamada bir karışıklık yok. Siz benim anlattığım gibi dinleyin ve not alın. Sene sonunda benim gibi düşünmeye başlayacaksınız arkadaşlar. Zaten benim gibi düşünmeye başladıktan sonra da Türkçe hallolmuş olacak. Sorularınız varsa ve hocam bakın şu da fiil köküdür, şu da çok zor bir kelime de diyorsanız, benim gibi böyle enteresan kelimeleriniz varsa bana yazarsanız mutlu olurum. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.